Akça ne yaptın amına koyayım?
Üzgünüm istemeden bir bakışa aldandım. Bütün sabah pişmanlıktan ağladım.
Yeah. Kaybettim, kendime sana çok kaybettim. Bebeğim kafam iyi olmuştu. Üstüme fark etti. Ne zaman ayıp olmuştu. Ama emin ol hakkını verdi. Bu çocuk kimin hak demişti. Ben her gece ayağına geldi. Biliyorum çok hatalı hayatım. Sen değil kaderin lanetti. Sana bağlanmaktan korkum. Ama bu gördüğümü hissettim. Sanırım biraz geç olmuştu. Bunu sabahına fark ettim. Son bir duman daha aldım. Aradım seni yine kahretsin. Yalanları hiç sevmem bilirsin. Kaybedeceksen doğruluğumdan. Bülbülü bağlasalar da kafeslere altın dönecek doğduğu yurda. Ama ben evden uzakta. Yerimi dolduran olmaz. Ne kadar suçlu olsam da affet bir daha asla yemini. Affeder mi dersin zamanla geçer mi? Aşk her şeyi affeder mi? Affeder mi dersin zamanla geçer mi? Güzel günlerin hatırına aşk. Kaybettim, kendimi sana çok kaybettim. Bebeğin görünüyormuştu. Sözcük merak etti. İnsanın kaybolmuştu. Ama emin ol hakkını verdin. Bu çocuk kimin acı demişti. Ben her gece ayağına geldim. Çok üzgünüm istemeden. Seni dün gece aldattım, kim oldu mühim değil. Sana bağlanmaktan kaçtım. Aşk her şeyi affeder mi dersin zamanla geçer mi? Güzel günlerin hatırına aşk her şeyi affeder mi? Aşk her şeyi.